Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, Ekim ayımızın son gününe girdik. otuz bir Ekim Pazartesi Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da dokuz koşulu bir programımız var sevgili dostlar. Gerçekten yani zorlandığım bir program. Yani bankolarımız olacak ama gerçekten sürprize müsait koşular bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Ee, evet, bugün Adana koşularımız vardı, biliyorsunuz, yorumladık. Akabinde İstanbul koşularımız vardı. Devam ediyor. Ee, Elazığ'ı yorumlamadım. Yorumlarda abi niye Elazığ yok? Niye? Ben zaten e, bir söz verdiğim zaman onun arkasında durmayı çok severim. Ben yorumlamayacağım. Hatta dinlemeyin diye e, herkese tavsiye ettim. E, bazı arkadaşlar abi tuttuğum varsa bakmadım diyorum. Yani ilgilenmedim bile, koşulları bile açmadım. O yüzden e, sevgili dostlar, kimsenin de kafasını bulandırarak bir şey de çıkıp yorumlarda yazıp da size göndermek istemedim. Bunu da dile getireyim. Evet, Adana'da e, on koşulu bir programımız var. İki tane bankomuz vardı. Bankolarımızı bulduk, getirdik. Yani onda on yaptık. İlk altılı yüz elli üç T L verdi. Bulan arkadaşlarımız çok oldu. Son koşuda da zaten bankomuz vardı güvendiğimiz. Çok rahat bir koşu kazanacak dedik, kazandı. Yine orada da yanılmadık. O da kuponumuzun parasını çıkarttık. yetmiş üç T L gibi. Ama e, şöyle Hakan e, Balta arkadaşımız, Hakan mıydı Osman mıydı tam olarak ismini hatırlamıyorum. Bayağı bir yorum yazdı. E, kafada verdim beş nolu Lemis'le e, çifte almış arkadaşlar. Ben de aldım. E, Sarıhan'la beraber. Sarıhan'a çok çok dikkat demiştim. İkinci atımda dokuz nolu Tarsus Rüzgarı demiştim. E, ben zaten yorumlarda her zaman dile getiriyorum. Ben kazanacak atları her zaman kafada veririm. Sonra rakiplerini öneriyorum sevgili dostlar. Orada ikili de alın, çifte de alın, değerlendirin. Bakın gerçekten iyi ikililer, çifteler bulacağınız diye tüm videolarda söylüyorum. Bunu da arkadaşımız değerlendirmiş. beş Lemis arkası bir nolu e, Sabıran'la çifte almış. Sabıran arkası dokuz Tarsus Rüzgarı ikili almış. Ben de aldım. Ben zaten deniyorum. Yani on lira, yirmi lira, otuz lira ayırıyorum sevgili dostlar. Çiftelerin başlarını alıyorum. E, ikililerimi alıyorum. Ondan sonra e, yüksek de alıyorum tabii ben. Sevgili dostlar. Değerlendiren arkadaşlarımız oldu. E, güzel ikramiyeyle ayrıldık. Yani altılıdan daha fazla para aldık. İkilileri, çifteleri olsun biliyorsunuz.
Bakalım inşallah Bursa'da da yüzümüz güler. Akabinde de Kocaeli'de e, bir altılı bir programımız var. sekiz koşulu bir programımız var. Onları da sizlerle ilerleyen saatlerde yorumlayacağız. Evet, koşular geçmeden önce videomun hemen altına bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz sevgili dostlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, videomu izlerken bir beğen butonuna basarak destek vermiş olursunuz. Evet, birinci koşu saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde bir maiden koşu, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumda mücadele verecek on bir safkanımız yer alacak. Birinci altılı ganyanımız bu koşuyla açılışını yapıyoruz. Ben açılışı bankoyla başlayacağım sevgili dostlar. Ee, benim güvendiğim Seçkin Yürek Ali Can İnci ile iki sefer e, yarışa girdi. Pardon arkadaşlar. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon çaldı. Durdurmak durumunda kaldım. Evet, Altınoğlu Seçkin Yürek'le başlayacağım ben. Ali Can İnci ile banko adayımdır. E, yaptığı son ikinciliği gerçekten çok başarılı. Kocaeli'de bin iki yüzde hatta uzun biri baba çömlekçiyle geçme başarısı göstermiş. Onlara altı yedi boy gibi fark attı Mertcan Çelik'le. Şimdi e, Bursa pistine tekrar geliyor. Bursa'da bir yarış gördü. bin üç yüzde yedincilikle ayrıldı ama bu kesinlikle e, ben ölçü görmedim. E, bir koşu olduğunu düşünüyorum. Seçkin Yürek, mesafe de uzun. Ben Seçkin Yürek'ten Ali Can İnci ile e, birinci altılı ganyanımıza banko ile başlayacağım. Banko olarak değerlendireceğim sevgili dostlar. Evet, ikili oynayacak arkadaşlar için bunun arkasına dört nolu e, safkanımızı Onur Yıldız'la ve de yedi nolu uzun biri Uğur Levent'le deneyebiliriz. Ben deneyeceğim. altı bankomdur benim sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz şartlı beş, dört yaş Arapların iki bin iki yüz metre çime çıkacak on safkanımız yer alıyor. Birinci beşlik ayarımıza burada start alacak. Evet, e, zor bir koşu. Evet, başta da söyledim, program zor. Yani eleye eleye geldim. Bakalım inşallah yüzümüz güler. Evet, burada benim ilk tercihim üç nolu Prenses Lina ile başlayacağım. Muhammed Mir Bilgin'le start alıyor ilk defa. Yaptığı son beşinciliği İstanbul'da ama Bursa'da iyi koşu çıkartmıştı. bin beş yüzde şartlı dördü kazandı. Ondan önce de İstanbul, Bursa'da çim yarışları gören Prenses Lina etkili koşmasını bekliyorum. İlk tercihim üç. İkinci atım dört nolu Turaç Bey Nevzat Avcı'yla. Üçüncü atım yedi nolu safkanımız e, Dobar Mertcan Çelik'le. Sonradan sekiz nolu Keskin Tay Eren Kadirler, kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. dokuz nolu Juda ve de bir nolu Dağın Ateşi sevgili dostlar. E, bir çim yarışı gördü iki bin metre çiminde, sonra e, kumda devam etti. O yarışta da altı yedi boy gibi geç çıkış yapmıştı. Şimdi mesafede uzun. E, bu mesafe çok iyi koşacaktı Halil Kaplan'la. Kesinlikle ihmale gelmeyecek bir diğer safkan olarak sizlere önereceğim bir nolu Dağın Ateşi. üç, dört, yedi, sekiz, dokuz ve bir şeklinde oluştu ikinci koşudaki sıralamam. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Üçüncü koşumuz handikap on beş.
Dişilere mahsus bir koşu. dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kuma çıkacak yedi, pardon dokuz safkanımız yer alıyor. yedi plase ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, Fıstıkçan e, Furkan Kurt'la start alacak. E, biliyorsunuz Ekürüs'te vardı. Ekürüs'te koşuyor. Başka bir grupta koşuyor sevgili dostlar. E, onu da yeri gelince sizlerle e, buluşturacağım. O da beşinci koşuda koşuyor. Yani Fıstıkçan e, bakıldığı zaman yaptığı son e, sekizinciliği İstanbul'da Sentrik'te bir mücadelesi vardı. Gül Nisacan Ekürüsü vardı. E, o e, Sade Kara gerçekten zor anlar yaşattı. Sadeker gerçi e, koşuyu kazandı. Gül Nisacan'la e, boyunla ikincilikte kaldı Ayhan Kurşun'la. Tekrar sevdiği e, Kabuk'un pistine geri dönüyor. İstanbul'da bin iki yüzü kazanmıştı, onu da dile getirelim. Fıstıkçan koşunun en şanslı ismi olarak görüyorum ama burada üç nolu Oyemer kesinlikle ihmale gelmeyecek Nevzat Avcı'yla. bir nolu e, Saklı Kız Eren Kadirler'le ve de dört nolu bir sende Faust diyeceğim. Cemal Paso'yla etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan. iki, üç, bir, dört benim bu koşudaki sıralamam. Evet, yedi plası için ben burada iki safkan önereceğim. iki ve üç sevgili dostlar. Ben bu iki safkanı çünkü Fıstıkcan belki tabelada yapmayabilir. Üçüncülükte kalabilir. Yani ikilimizi de bozabilir yani yedi plası için. O M R'de etkili koşacaktır. iki üç yedi plası için iki safkan yeterlidir. Evet, dördüncü koşumuz şartlı dört dişiler mahsus üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kuma çıkacak on iki safkanımız yer alacak. Zor koşulardan bir diğeri ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında yer alacak. Evet, burada ben fazla kalabalık tutacağım bir koşu. O da on iki nolu Gideros. Okan Gökçe ile kesinlikle ihmal etmeyeceğim bir safkan. Üst üste harika koşular çıkarttı Bursa'da. Sonra bir sekizinci İstanbul'da tekrar Bursa çimine çıktı. Bir beşincilikle ayrıldı ama ilk defa kuma çıkacak. Ben kumda da bir Kaysberg orijini çünkü etkili koşacaktır. on iki nolu Gideros benim ilk tercihim. sekiz nolu Gonca Gülüm. O da Bekir Mert Mırık'la etkili koşmasını bekliyorum. dokuz, on, altı, üç, bir, beş ve iki şeklinde sevgili dostlar. Yani kapamaya kadar gideceğiz bu koşu. Zor bir koşu. on iki, sekiz, dokuz, on, altı, üç, bir, beş ve iki şeklinde oluştu. Yani burada iki tane safkanı dışarıda bıraktık. Yer alan arkadaşlar kesinlikle değerlendirsin. Yani on bir nolu safkanımız da buna dahil sevgili dostlar. Ee, yani zor bir koşu. Gerçekten zor. Hangi safkanı çıkartırsanız onun geleceği bir koşu. İkinci altılı ganyanımız burada başlıyor. Hem birinci altılı ganyanımız hem iki, e, ikinci altılı ganyanımıza sürprizle başlayabiliriz. E, yani gelmediği takdirde yani diğer safkanlar zaten çok at geçtik. Çıkarttığımız e, safkanlar da eğer gelirse iki kuponumuzda çöpe attırır. Yani kapamak daha doğru olacağını düşünüyorum ama benim sıralamam on iki, sekiz, dokuz, on, altı, üç, bir, beş, iki şeklinde. Diğer safkanlarda bütçemiz doğrultusunda mutlaka yer verelim. Evet, beşinci koşu şartlı dört. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum. on safkanımız yer alacak. altı Güvendik, yedi Kalagay Ekür olarak piste çıkacak. Evet, e, burada Eren Kadirlerle ben e, bir nolu Babacandır'ı e, banko değerlendireceğim sevgili dostlar. beşinci koşu ikinci altılı ganyanımızın da beşinci pardon ikinci altılı ganyanımız ikinci ayette kabul ediyor. E, ben birinci altılı ganyanımıza iki bankoyla gireceğim. Yani burada Babacandır Eren Kadirlerle ilk defa buluştu ama ben e, geçileceğini düşünmüyorum. Ben banko olarak değerlendireceğim. Bunu da dile getireyim. E, geçen koşuda Fıstıkcan zaten ekürüsüydü. Onu da dile getirmiştik. Tabii ki burada e, Kalagay sürate bindirecek, yol kıran, ona keza Star döven, ona keza yani bunlar birazcık tempoya bindireceklerdir ama Babacandır da yani bu temponun içerisinde mutlaka kendine yer bulacaktır. Ve de sonlarda Eren Kadirlerle fotoya ulaşmasını bekliyorum. Benim bankomdur. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar üç nolu Çetin Su. Bu safkana dikkat diyeceğim. İkili için önereceğim bir safkan ve de Altınoğlu Güvendik Ekürler. altıyı da değerlendirebilirsiniz. Bir benim bankomdur. Evet, altıncı koşu kısa vadeli dişilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkacaklar. on bir safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımıza burada start alacak. Evet, Vahşi Kız bilinen güç ve kalitesi ortada da tartışılmaz. Ee, büyük ihtimalle çıkıp liderliği alırsa yakalanmayabilir. Mesafe onun için çok uygundur. Saadettin Boyraz'ı üstünde. Buna iki nolu safkanımız beş nolu Gülniş, Gülnişan e, tempo vereceklerdir. Ama bir bende Vahşi Kız bir iki adım daha önde görünüyor. İlk tercihim. İkinci atım iki nolu safkanımız olacak Muhammed Mir Bilgin'le. Sonradan beş nolu Gülnişan Kadir Tokoçoğlu'yla ve de on nolu Bas Balia Halil Kaplan'la eğer e, mesafe yadırgamazsa gerçekten e, çok etkili bir koşu gelecektir. Çünkü bin dört yüze kazandı. Ondan önce bin üç yüze bir ikincilikte ayrıldı. Mesafe onun için de çok çok uygundur. Halil Kaplan'la mutlaka değerlendirici on nolu Bas Balia'yı da. bir, iki, beş ve on şeklinde oluştu altıncı koşudaki sıralamamız. Evet, yedinci koşumuz handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre kum, on safkanımız yer alıyor. üç nolu Bekri, dokuz nolu Kaptan Cem Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, bir zor koşu da burası sevgili dostlar. Evet, koşuya geldiğimiz zaman yine Sürate binecek bir koşu. E, büyük ihtimalle iki nolu Bartu e, Efe liderlik isteyecektir. beş e, King Arel ona keza altı, yedi, sekiz Guliyev. Guliyev gerçi sonlarda yani e, temposunu o kadar önlerde kabullendirmiyor da sonlarda işte e, grubu içerisinde dördüncü, beşincilikte oluyor. Sonradan saldırıyor. Güzel bir stile sahip olan bir safkanımız. Evet, benim burada ilk tercihim Altınoğlu safkanımıza Onur Atmaca'yla start alacak. Yaptığı iki koşusunda Bursa'da hem bin dört yüz hem bin iki yüzü kazanma başarısı gösteriyor. Üçüncü birinciyle bir iki adım daha yakın gibi görünüyor. altı ilk tercihim, ikinci attım sekiz nolu Guliyev Nevzat Avcı'yla, dokuz nolu Kaptan Cem sevgili dostlar Bekri ile Ekri, bu safkana çok çok dikkat. Son yaptığı beşinci kesinlikle ölçü almıyorum. Ondan önceki koşusu handikap on dörde bin dört yüzde e, Altınoğlu safkanımızı kazandığı o koşuda boyunla e, bir ikincilikte Guliyev arkasının dokuz e, ağaçta beşincilikte yer almıştı. Yine aynı grupta beraber koşacaklar. Ben e, burada dokuz nolu Kaptan Cem'den de çok çok etkili bir koşu gelecektir. Mutlaka dokuzda eksik etmeyeceğim ekürleri. yedi nolu safkanımız King Uraz Onur Yıldız'la, beş nolu safkanımız King Arel ve de iki nolu Bartu Efe diyeceğim. Bu koşuda altı, sekiz, dokuz, yedi, beş ve iki şeklinde oluştu benim buradaki sıralamam. Evet, sekizinci koşumuz bir meydanı üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum on iki safkanımız yer alacak sevgili dostlar. Evet, burada e, Dayı Ahmet, yani şu Dayı Ahmet'le başlayacağım da yalnız bunun rakipleri var sevgili dostlar. Yani bakıldığı zaman Dayı Ahmet Halil Kaplan'la e, bir kere start aldı, ikinci kez buluştu. Bursa'da bin üç yüz metre kumunda güzel bir koşu sergiledi ama Yusufçuk o zaman e, Cabel Alp ikincilikte ayrıldı. Dayı Ahmet Kadir Tokaçoğlu'yla bir üçüncülükte e, ayrılmıştı. Son yaptığı kumunda. Şimdi mesafe uzun, yani kesilebilir diye düşünüyorum. Halil Kaplan'la etkili koşacaktır. Ee, yine de kuponlarımıza mutlaka olacak. İlk tercihimiz dört. Sonradan Altınoğlu Fabey Onur Yıldız'la, üç nolu Boramir. Sonları çok etkili gelecek. Bu safkana çok dikkat. Mutlaka kuponlarımız olsun. Ve de on iki nolu e, Saf Derun olacak Eren Kadirlerle. E, yani bu on iki nolu safkanımıza e, yaptığı son dördüncülüğü Bursa'da bin üç yüzde sevgili dostlar. yedi sekiz boy gibi geç çıktı. Sonradan bir koptu geldi e, Tolga Yıldız'da sonlarda harika bir koşu çıkarttı sevgili dostlar. Yani yarışı eğer bir iyi çıkış yaparsa Saf Derun yarışı kazanır. Çok çok dikkat, mutlaka kuponlarımızda olsun sevgili dostlar. dört, altı, üç ve on iki benim bu koşudaki tercih yapacağım. üç, pardon dört safkan olacak.
Evet, dokuzuncu koşu altılı ganyanımızın son aya handikap on beş bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çime çıkacak on üç safkanımız burada kayıtlı. Evet, aslında ben buraya bayağı bir safkanla e, geçecektim ama bütçem bunu kaldırmayacak. Kimsenin bütçesi kaldırmaz. Zaten yine verdiğim safkanlarla bütçemizi aşmış olacağız ama ben e, her zaman dile getirdiğim gibi benim verdiğim birinci, ikinci, üçüncü atları da oynayıp geçebilirsiniz sevgili dostlar. Bunu da dile getiriyorum. Her zaman kazanacak atları ben ön e, tarafta veriyorum. Yani birinci at, ikinci at, üçüncü at, öyle öyle sıralamaya gidiyorum. Bunu da ona göre değerlendirirsiniz. Evet, burada ben üç nolu Minta'la başlayacağım. Zülfikar Karabulut'la iyi bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Yani beş günlük aradan sonra piste dönüyor ama e, yani bir Konako orijini, hem stil olarak, koşu stili olarak beğendiğim bir safkan, mutlaka değerlendireceğim. üç nolu safkanın Mintaha benim ilk tercihim. İkinci atım on bir nolu Anzaklı Cemal Paso'yla bomboş kiloyla start alıyor. Son yaptığı üçüncüyü gayet başarılıydı. Ee, kesinlikle eksik etmeyeceğiz. Ve de sekiz nolu Hakabe diyeceğiz. Alican İnci ile sevgili dostlar. Evet, ben e, bütçemizi biraz daha kısmak amacıyla bu safkanları önde tutuyorum. üç, on bir, sekiz. Evet, daha sonradan büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar zaten burası karışır. Yani bu üç safkanın gelmediği takdirde hangi safkana yer verirseniz verin sevgili dostlar. Yani iki, bir, dört, beş nolu Himbo olabilir. Altınoğlu safkanımız olabilir. Gerçekten e, son ayak birazcık daha karışık gibi görünüyor. Ama ben bu üç safkana güveniyorum. Bunları üç safkanın arasında bir tane birinciliğe e, çıkacağını düşünüyorum. üç, on bir, sekiz benim son koşudaki sıralamam. Evet, beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna da basmayı unutmayalım sevgili dostlar. Şansınız daima, daima yanınızda olsun. Evet, Ekim ayının son gününde güzel bir ikramiyle inşallah kapatırız sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Evet, Kocaeli programımız da var. Onu da ilerleyen saatlerde sizlerle buluşturacağım. Hoşça kalın.